Ülkemizi derinden etkileyen depremin ardından Beylikdüzü'ne taşınan afetzedeler saha çözüm ekipleri tarafından hanelerinde ziyaret ediliyor. Gıda, kıyafet, hijyen malzemeleri gibi aynı ihtiyaçlar belediye tarafından karşılanıyor. Ayrıca Beylikdüzü Belediyesi Kariyer Merkezi depremzedelerle işverenleri bir araya getirerek uygun pozisyonlarda istihdam edilmeleri için çalışmalarını sürdürüyor. İskenderun'da bulunan Beylikdüzü Çadır Kenti imzalanan protokolle İskenderun Kaymakamlığı ve İskenderun Belediyesi'ne devredildi. Altyapıdan aydınlatmaya, çocuk oyun alanlarından duş ve tuvaletlere, çamaşırhane, revir, on beş bin kişilik yemek kapasiteli mutfak ve diğer ihtiyaçlara göre oluşturulmuş tam donanımlı çadır kentin sevk ve idaresini kaymakamlık ve belediye yürütecek. Beylikdüzü'nde Ramazan etkinlikleri başladı. Her gün farklı bir mahallede bulunan gezici kumpanya ve Yaşam Vadisi'ndeki etkinliklerde çocuklar, Hacivat Karagöz Gölge Oyunu, Meddah, kukla ve sihirbazlık gösterileriyle keyifli vakit geçirirken aileleri Ramazan Sokağı'nın tadını çıkarıyor. Koral Berkin Kutlu Spor Tesisi ve Yüzme Havuzu'nda faaliyetler başladı. Vatandaşlar iki bin sekiz yüz metrekarelik alanın içinde bulunan fitness ve pilates salonları, hamam, sauna, açık ve kapalı yarı olimpik yüzme havuzlarıyla tesisin imkanlarından faydalanıyor.